Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında Türkiye'deki beş ayrı bölgedeki beş ayrı cami tek bir eser niteliğinde kabul edilerek UNESCO Kültür Mirası Listesi'ne kabul edildi. Bunda, bu camilerden bir tanesi Kastamonu'da Kasabaköy Camisi, diğerleri Ankara'da Arslanhane Camisi, Sivrihisar'da Ulu Cami, Afyon'da Ulu Cami ve Beyşehir'de Eşrefoğlu Camileri. Bunlar Orta Çağ'da yapılmış, Selçuklu ve Beylikler döneminde yapılmış camiler. Hepsi de karakteristik olarak birbirine benzer, birbirine yakın. Ortak yönleri ahşap direkli ve e, ahşap taşıyıcılı olmaları. Bu nedenle de tek bir eser niteliğinde kabul edilmiş. Ben iki bin yirmi dört yılında bu illerin her birisine ayrı ayrı gittim. O camilerin fotoğraflarını çektim ve bu projeyi oluşturduk. Şimdi o e, proje sürecinde çekilmiş fotoğraflarla fotoğraf sunumları yapıyoruz. Ve aynı zamanda bu camilerle ilgili, e, bu camilerin sanatsal, kültürel değerleriyle ilgili paneller yapıyoruz. Bilim insanlarının katıldığı, üniversitelerin arkadaşlarımızın katıldığı paneller yapıyoruz. Bu üçüncü panelimiz olacak, fotoğraf sunum ve panelimiz. Birincisi bu camiler bizim kültürel varlıklarımız. Bu, bunların her birisi birer inanç merkezleri olduğu kadar aynı zamanda bunlar bizim için bir kültür ansiklopedisi niteliğinde. Mimarlık tarihi, sanat tarihi, estetik tarihi, Anadolu'nun tarihi, Türklerin Anadolu'ya yerleşim tarihi ve bunların tümü bu camilerde nakış nakış işlenmiş adeta. Ee, sadece fotoğraf sunumlarıyla, fotoğraf sergilere yetinmeyeceğiz. Bu camilerle ilgili olarak Dünyanın Beşi Bir Yerdesi adı altında kitap hazırlıyoruz.
Bu dünyada e, tek örnek olarak beş ayrı eserin tek eser olarak kabul edildiği, e, tek örnek olarak kabul edildiği bu eserlerin, bu e, ülkemizin eşsiz değerlerinin ülkemizde ve dünyaya tanıtılmasını amaçlıyorum. İlk, öncelikle kendi ülke insanımız, kendi ülkemizin insanları bu eserleri bilmeli ve tanımalı. Ama bu da yetmez. Bunlar dünyada örneği az bulunur eserler. İşte sadece Asya kökenli ülkelerde, İran'da ve Türkistan'da bunun örnekleri var ama bugün yaşayan örneklerin en önemlileri Türkiye'de. E bunun Türkiye, hem Türkiye'nin hem de dünyanın tanıması gerekir.